Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Haydar Bey. Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım.
İsmim Haydar Karaboyun. Zile doğumluyum. 82'de babam Mehmet Karaboyun Çeker'e yerleşmiştir. 82'den bugüne kadar çevremizdeki bulunan zirai aletleri üzerinde kurulan işlem devam etmektedir.
Demirle uğraşıyorsunuz.
Demirle uğraşıyoruz. O günden bu yana kadar biz de çekirdekten yetiştik. 30 senemizi verdik bu mesleğe. Hala da devam etmekteyiz.
Sizinki de aslında tabii çıraklık, kalfalık, ustalık gibi ilerliyor.
Evet.
Siz de artık tecrübeli bir ustasınız.
Aynen öyle. Evet.
Peki Allah kolaylık versin diyelim size.
Teşekkür ederiz.
Firmanızı ne zaman kurdunuz?
Firma 82'de kuruldu.
Hı hı.
82'den bugüne kadar da biz çekirdekten 9-10 yaşından itibaren kaynakları yapmayı öğrendik babamızın yanında.
İlk neyle başladınız sektöre? Demirle uğraşıyorsunuz ama hani insan bir şeyle başlar sonra bunu geliştirir.
Babam aslında balta kazmayla başladı. Babam sıcak demirci normalde.
Evet.
Ocak işinden çok iyi anlar. O işlere devam ettirdikten sonra ilerleyen zamanda çiftçilerin işleriyle ilgilendi. Patozlar olsun, kazaya imalat olsun. İlk zaten tampon üreten de babamdı.
Öyle mi?
82 yıllarında, evet.
Bölgenin ilklerinden yani babanız.
İlk, evet.
Peki. Siz de ikinci kuşak. Şimdi işlerinizi konuşalım. Neler yapıyorsunuz? Önce hizmet başlıklarınızın biraz kalemlerini şöyle açalım.
Şu anki yaptığımız hizmetlerimiz traktör römork imalatı yapıyoruz. Külvetör yapıyoruz. Lo yapıyoruz. ızgara yapıyoruz. Su tankeri yapıyoruz. Bunların komple sıfır imalatlarını kendimiz yapıyoruz.
Güzel. Peki kimlere hitap ediyorsunuz? Bu saydığınız başlıklar hani çiftçi grubu mu yoksa kimler faydalanıyor bu hizmetlerden?
Çiftçi grubu da faydalanıyor. Normalde galericiler de faydalanıyor. Bayilerimiz var, bayilerimiz de faydalanıyor. Yani şu anda 81 ilden hiç gitmezse 60 tane ile komple biz gönderiyoruz.
Gönderim yapabiliyorsunuz.
Yapabiliyoruz.
Ciddi bir sayıdan bahsediyorsunuz. Demir çok önemli sizde, işçilik de çok önemli. Bunları, demiri mesela nerelerden alıyorsunuz? Saçtır, profildir ve işçilikte neye dikkat ediyorsunuz?
Genelde Konya ile Çorum'la çalışıyoruz. Gün geldiği zaman tabii dışarıdan da Zonguldak'tan da alabiliyoruz. Ereğli bölüm tarafından da alabiliyoruz.
Kaliteli, kendini ispat etmiş.
Kaliteli tabii ki birinci sınıf kullanıyoruz. İkinci kalite malzeme kullanmıyoruz.
Evet.
Bundan özellikle buna çok dikkat ediyoruz.
Onların bir standardı var değil mi? O demirlerin bir ölçüm ayarları var.
Tabii ki, tabii ki. Ölçümlerden hariç tutmayan malzemeler de oluyor ama biz birinci sınıfı genelde tercih ettiğimiz için halkımız da bizi tercih ediyor.
Tabii işçiliğinize yansıyor.
Evet.
O müşteri memnuniyetine yansıyor. Bu şekilde ilerliyor süreç.
Evet.
Kırmızı çizginiz nedir? Hizmet verirken neye dikkat edersiniz?
Kırmızı çizgimiz en püf noktamız malzemeden çalmamak.
Evet. Kaliteli işçilik, iyi malzeme bir araya getiriyorsunuz.
Evet, kaliteli işçilik. Evet. En büyük noktamız odur bizim.
Müşteri memnuniyetinde tabii gözeterek hareket ediyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Kendimizi övmeyi sevmiyoruz. Bizi övmemiz gereken tek biri varsa o da müşterilerimiz.
Peki, Römork'ta iddialı bir firmasınız. Yılda kaç adet yapıyorsunuz?
İddialıyız. 60'ı da buluyor, 80'ini de buluyor. Belli olmuyor. Gün gün değişebiliyor.
Talebe göre değişiyor.
Talebe göre değişiyor.
Bir römorkünüzü anlatır mısınız özelliklerini?
Şimdi kapakların kalınlığı önemli, şasasının kalınlığı önemli, kullandığımız pistonların sağlamlığı önemli, kullandığımız dingillerin kalınlığı önemli. Bunları yani nasıl söyleyeyim, ince malzeme kullanırsan dayanıklı olmaz. Biz 30 senedir bu işi yapıyoruz, daha bir gün olsun bir tane ramamız geri dönmemiştir.
Evet. Bunların bir hacimleri var değil mi?
Bugüne kadar da tabii ki 4 tondan başlıyor, şu anda 12 tona kadar da devam ediyor.
Tonajları var. Yapabiliyorsunuz.
Tandem sistemini de yapıyoruz. 10 ton, 12 ton, 15 tona kadar da yapabiliyoruz.
Güzel. Diğer tarım aletlerini geliştirmek devam edecek mi? Argeleriniz nasıl ilerliyor?
Devam edecek. Şu anda bir kurulum aşamasındayız. Yeni bir fabrika kurmanın peşindeyiz.
Evet.
Nasip olur, Allah izin verirse 1,5-2 aya kadar da faaliyete geçecek.
Başka bir yere geçeceksiniz. Büyük bir alan mı olacak burası?
Evet. Şu anda 10 dönümün üzerine kuruyoruz.
Belli bir kısmı kapalı olacak.
1000 metrekare alan kapalı alan, geri kalan açık alan.
Orada neler planlıyorsunuz?
Şu anki en büyük oradaki bizim planımız konteyner imalatı olacak, çekme karavan imalatı olacak. Genelde yurt dışına ihracat yapmayı düşünüyoruz.
Nerelere arge yaptınız yurt dışında? Planladığınız bölgeler?
Fransa, Hollanda, Amerika, Arap ülkeleriyle şu anda bir temasta bulunmaktayız.
Güzel. Buralarla görüşmeler devam.
Evet.
Peki. Şimdi hedeflerinizde tabii size başarılar diliyoruz ama burada yaptığınız hizmeti de tercih ve takdir eden birçok müşteriniz var.
Tabii ki, tabii ki.
Geçmişten bugüne. Herkese neler aktarmak istersiniz?
Bugüne kadar bizi destekleyen bütün çiftçilerimize, yardımcı olan bütün halkımıza çok teşekkür ederiz.
Evet, peki. Ben de size, ekibinize başarılar diliyorum. Babanıza da teşekkür ederim. Beyefendinin ismi neydi?
Tabii ki. Kesin. Mehmet Karaboyun.
Ona teşekkür ederim çünkü bu işin hikayesi ondan başlıyor.
En büyük kurucumuz o, evet.
Evet. Babanıza da teşekkür edelim. İlerleyen zamanda markamızın o büyüme yolunda fabrikasyon çalışmalarınızda tekrar görüşmek dileğiyle ama ülkemize kattığınız değerli katma değerden dolayı da ayrıca tebrik edelim. Çünkü yurt dışı iyi bir plan, güzel bir arge yapmışsınız. Size kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.